Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere oyun konsollarında ve bilgisayarda kullanılan, yani bilgisayar oyunlarında kullanılan, araba ve tır, otobüs ve yarış oyunlarında kullanılan, araba yarış oyunlarında kullanılan direksiyon setini göstereceğim size bugün arkadaşlar. Bu normalde PlayStation 2 oyun konsolu direksiyonu da arkadaşlar. Ben buna USB aparat aldım. İçindekileri saymıyoruz. Bize sadece önemli olan içindekiler arkadaşlar. Bir tane böyle pedal seti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle VG benzer RS232 soketi var. Bunun soketin ismi o arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldığım aparat bu. Şöyle şu şekilde kablonun ucundaki sokete USB'ye dönüştü arkadaşlar bu aparat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu aldım, denedim, çalışıyor arkadaşlar. Bunu da ayarlayacağım arkadaşlar. Yazılım üzerinden bayağı bir işi var bunun da. Denedim, bir sıkıntısı yok. Bilgisayar dediğim gibi çalışmadığı için arkadaşlar denemiyorum ama USB üzerinden denediğimde hepsi çalışıyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Yani işteki USB adaptörde denediğimde şu üzerindeki kırmızı led arkadaşlar yanıyor. Şuradaki küçük led. Yani direksiyonu sağlam. Bu feedback özellikli arkadaşlar. Yani var, titreşim yapmayan vibrasyonlu direksiyon seti arkadaşlar. Yani direksiyon böyle titreşimi azaltıyor. Üzerinde 3 tane bu şekilde vakum lastiği var arkadaşlar. Yani lastik var. Tutunduğu yere yapışan lastikler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bunların ismi Vantus da deniyor. Neyse arkadaşlar, orası karıştırmayayım. Öyle deniyor yani. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi bu aldığım soket. Bu soketi USB dönüştürüyor arkadaşlar. Bu normalde PS2 ve PlayStation 2 PS2'de de denenebiliyor. PlayStation 2'ye, neyse arkadaşlar. Bu normalde PlayStation 2 oyun konsoluna takılıyor ama bu aparat sayesinde bilgisayarda kullanabiliyoruz arkadaşlar. Kullanabiliyoruz. Şu şekilde takılıyor. Şu şekilde takıyoruz. Evet, taktık. İyice takalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda USB'ye dönüştürdük ve direksiyonumuz hazır çalışmaya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle bir direksiyon seti. Videosunda demin çektim, yani az önce çektim. O vites setini bunun için yaptım arkadaşlar. Bunun yeni nesil, yeni çıkan, yeni versiyon, yeni model direksiyon seti var arkadaşlar. Yani bundan da farklı olanlar var. Direkt USB ile çalışan olanlar var arkadaşlar. Bunun 3 pedallı olanı var arkadaşlar. Tabii benimki biraz güncel olmadığı için, yani güncel direksiyon seti olmadığı için arkadaşlar eski görünebilir. Tabii zamanla bunların hepsini en üst seviyeye çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Çıkaracağız arkadaşlar. Ondan sonra bilgisayarımızın SSD'si ile ilgili video gelmeyecek arkadaşlar. SATA kablolarını aldım ben, bilgisayara denedim. SATA kabloları yeni almışım zaten. Onları taktım arkadaşlar. Yani bilgisayar açılmıyor. SSD'miz arızalanmış. Bir de bilgisayarı ben hem SSD alacağım hem hard disk falan da alacağım arkadaşlar. Çünkü videolarımızda edit, montaj vesaire de olacak. Bayağı bir bilgisayarda artık kapasiteyi yükselteceğiz. Bilgisayarda. Telefonla yenileyeceğim. Oradan da kapasiteyi yükselteceğiz arkadaşlar. Çünkü videolarımıza bakıyorum ben. Ya izleniyor ya izlenmiyor. 4K'ya çıkaracağım artık videolarımızı arkadaşlar. Sizler için artık videolarımızın kalitesini arttıracağız arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar hem hard diskleri alınca bilgisayarımın hard disklerinin kapasitesini arttırınca arkadaşlar, hard disk sayısını arttırınca arkadaşlar bilgisayarda artık videolarımız hard disklerin içinde olacak ve oradan ben edit montaj yapıp çektiğim videoları edit montaj yapıp YouTube'a yükleyip sizler için güncel yeni videolar olarak atacağım arkadaşlar. Yani yeni çektiğim videoları normal bir şekilde atmayacağım. Edit montajlı bir şekilde atacağım. Ve daha fazla kanalımız ilgi görecek. Sizler için uğraşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler. İzler. Bu gibi videolar gelmeye devam edecekler arkadaşlar.